Tövbede salih amel şartı. Bu da son derece önemli. Üçüncü basamak. Bu iki basamak gerçekleşecek. Bunları çıkacağız. Sonra üçüncü basamağa gelmiş olacağız. Cenab-ı Allah Taha suresi seksen ikinci ayet-i kerimede buyuruyor ki: Ve inni legaffarun limen tâbe. Şüphesiz ki ben legaffarun, seri halde bağışlayanım bak. Gafur çok çok bağışlayan, gaffar seri halde bağışlayan. İncelikleri de bilmek lazım. Ve inni legaffarun limen tâbe ve âmene ve amile salihan thumme ihtedâ. Şüphesiz ki ben tövbe, yani o günahlardan dönen, sonra inanıp Allah'a güvenen ve salih amel işleyip thümme ihtedâ ve bu sayede hidayete eren. Bakın, hidayetle bunlar arasında nasıl bir bağ kuruyor? Muhteşem. Ve bu sayede de hidayeti elde eden, kendi gayretiyle, azmiyle, çabasıyla elde eden insanlar için çok bağışlayıcı bu. Seri halde bağışlayan. Şimdi bu salih amel kavramını şöyle kısaca bir anlatayım size. Aslında bu salih amelle ilgili de bir konferans yapmak lazım. Hatta birkaç konferans yapsak yeridir. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in üç tane ana konusu var. Bunlar biri itikat, diğeri ibadet, diğeri muamelat. İtikat Allah ile kul arasındaki inanç esası. Allah'a iman, ahirete iman ve diğer iman esasları. İbadet hepimiz biliyoruz. Namaz, oruç, zekat, hac. Muamelat ise insanla insan arası ilişkileri düzenleyen ve tamamı temeli kul hakkına dayalı. Yani bizim insanlar arasındaki tüm merhamet, adalet, doğruluk, dürüstlük, hak, hukuk vesaire konulara hep gelir. Bu muamelat konusuna bağlanmış. Ben bunu bir kafanızda canlandırmanızı da istirham ediyorum. Bir kuş misalinde anlatıyorum ki daha iyi akılda, akılda kalıversin. Bir kuş düşünün. Kuşun kalbini, göğsünü itikada, imana benzetiyorum. Kuşun bir kanadı ibadet kanadı, diğer kanadı da muamelat kanadı. Bir kuş kalbinden, göğsünden bir kurşun yerse, yara alırsa kanatlar ne kadar sağlam olursa olsun yaşayamaz. İmandan yara aldıktan sonra amele bakılmaz. İmanda bir problem yok ama kanatlardan herhangi biri kırık olursa o kuş uçabilir mi? Yaşar ama uçamaz. Büyük bir ızdırap ve ızdırap içerisinde yaşar.
Bu kanatlardan ikisi de son derece ehemmiyetlidir ve asla ve kata ihmal edilmemesi gerekir. Toplumumuzda salih amel dediğimiz zaman genellikle insanlar aklına hep ibadetler gelir, bu yanlıştır. İbadetler ne kadar salih amelse kul hakkına hassasiyet göstermek, doğru olmak, dürüst olmak en az o kadar salih ameldir. Haramlardan, günahlardan kaçınmak en az o kadar salih ameldir. Hatta size şu ince bir noktayı da söyleyeyim. Bu konularla ilgili Kur'an'ın ayetlerini çok iyi analiz ederseniz şunu görürsünüz. Kul hakkına hassasiyet göstermek, yetim hakkına hassasiyet göstermek, adaletli olmak, merhametli olmak, emaneti ehline vermek. Bütün bunlarla ilgili Allah'ın emirlerindeki vurgu ve şiddet, ibadetlerdeki emirlerdeki vurgudan daha şiddetlidir. Emir üstünde emirler vardır. Bunu ayetlerin dilini anlarsanız bu inceliği görürsünüz. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha izâ kentum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Bakın Allah size emrediyor diye başlıyor. Allah size emrediyor. Emanetleri ehline verdiniz ve insanlar arasında adaletle hükmediniz. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا. Sakın ola, biraz önce okuduğum ayet Nisa suresi elli sekiz, bu da Maide sekiz. Sakın ola bir kavme olan öfkeniz sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Bunları ayetlerin dilini anlayanlar iyi bilir ki bunlarda emir üstünde bir emir vardır. Çok hassas konular. Kıymetli misafirler, salih amelle tövbe ilişkisini anlatan ayetleri paylaşmak istiyorum. Furkan suresi altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir. Cenab-ı Allah buyuruyor ki, bu e, ayetleri okumaya başlamadan önce şunu size önereyim. Eve vardığınızda mutlaka altmış üç, hepsini okuyamam ben burada, vaktimiz yok. altmış üçüncü ayetten başlayan o bir pasajdır. Furkan altmış üç. Ve ibâdur rahmanillezî diye başlayan, yani Allah'ın has kulları, Rahman'ın has kulları şunlardır diye başlıyor. Özellikleri anlatıyor ve konumuzla ilgili kısmını okuyayım. altmış sekize geldiğinde وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. O Allah'ın has kulları ki Allah ile beraber başka varlıktan asla medet ummaz. Onlara yalvarıp yakarmaz. Başka? Bu bir. İki, وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Haklı bir gerekçe olmaksızın asla ve kata masum bir cana kıymaz. Buradaki haklı gerekçe, şöyle bir küçük parantez açayım. Diğer ayetlerin numaralarını vereyim. Üç şartla ancak bu haklı gerekçe gerçekleşir. Bir, savaş meydanında çarpışırken Muhammed Suresi dördüncü ayet. İki, kamu otoritesinin ve devletin idamına karar verebileceği iki şart diğerler. Onlar da Bakara yüz yetmiş ve yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş yedi ve yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuz. Bakara yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuzda anlatılır. Kasten ve tahammüden adam öldürmek, bunu yapan kamu otoritesi idamına karar verebilir. Devlet yapacak bunu. Bir de terör suçu işleyen. Ayetleri de Maide suresi otuz iki ve otuz üçüncü ayet. Yeryüzünde fitne çıkartan terör suçu işleyen. Parantezi kapatıp devam ediyoruz. O Rahman'ın has kulları masum bir cana asla kıymazlar. Allah'tan başka bir varlıktan medet ummazlar asla. Ve la yeznun. Bakın, asla zina etmezler. Üç tane çok kritik noktayı ön plana çıkartıyor Cenab-ı Allah. Ve men yef'al zâlike yelkâ kim bunları yapar ise mutlak cezasını bulur. Yüzâf lehul azâb yevmel kıyameti, kıyamet günü azap onlara katlanır. Ve yahlut fîhî muhâne. Hor görülmüş ve alçaltılmış bir şekilde orada çok çok uzun süre kalırlar. İlla, yani istisnayı söylüyor işte. Ancak şunlar müstesna. Kim ki bu sayılan günahlardan sonra illa men tâ döner, yani tövbe eder, yönünü Allah'a çevirir. Bir. Ve âmene, Allah'a inanır ve güvenir. İnanmak yetmiyor. İnanmanın içinde her şart ve ahvalde Allah'a güvenmek çok çok önemli. Birlikte Allah'a inanır ve güvenir. Sonra ve amile amelen salih ve salih amel işlersin. Salih amel her türlü Allah'ın rızasını kazandıracak size hayır, hasenat, iyilik, infak, cömertlik vesaire. Kim ki böyle salih amel yapar ise işte onlara bakın Cenab-ı Allah ne buyuruyor? فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Allah onların günahlarını, seyyiat, kötülüklerini hasenata tebdil eder. Değiştir. Hasenatla değiştirir. Buradan şu yanlış anlaşılmasın. Geçmişte adam bir tane günah işlemiş.
Bu dönüş yaptı ve tövbesi makbul oldu. Bin günah yerine bin sevap yazılmıyor. Böyle yaşanamıyor. Şöyle anlaşılması lazım bu ayet. Nasıl yani bizim sınavlarda üç yanlış bir doğruyu götürüyor ya. Burada da hani üç doğru. Bu teşbihen söylüyorum yani bu rakamlara e, aldanmayalım. Üç doğru, üç salih amel bir hataya kefaret olur kabilinden anlaşılması lazım. Yani işlediğin her salih amel günahların affına bir vesile olacak. Zaten tövbe edip ve makbul bir tövbe gerçekleşmiş ise artık ne oluyor? Artık iyilik yapmaya, hayır ve hasenat yapmaya devam ettiği için tebdil olmuş oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani kötülüklerin yerine iyilikler almış oluyor. Yer değiştirmiş oluyor dolayısıyla. Kıymetli misafirler, bu ayetlerden sonra önemli bir ayet. Bakın üç ayetini okudum. Furkan Suresi altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş birinci ayete geliyor. Cenab-ı Allah burada önem verdiği bir noktayı tekrar ediyor. Tekrar ediyor. Devamında buyuruyor ki ve men tâbe ve amile sâlihan. İki şey ön plana çıkarıyor. Kim dönüş yapar Allah'a yönelir, tövbe ederse yani ve salih amel işlerse fe innehu yetûbu ilallahi. Artık onun tövbesi Allah'a ulaşır. Sonra metâbe, kabul olmuş olarak bu tövbe kabul olmuş olarak kişiye geri döner.